Merhabalar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün sizlere şöyle bir örneğimizle geldim. Şimdi bu örneğimizi hep beraber yapacağız inşallah arkadaşlar. Tabii ki her zamanki gibi ben kurdeleme zürafamı çektim. Hazırladım ve örneğimi şöyle bir tane çıkardım. Şimdi diğerlerinin nasıl yapılacağını hep beraber yapacağız inşallah arkadaşlar. Yapmadan önce iplerimi de ben size tanıtayım arkadaşlar. Çizmelinin ipi yabalı, şu mor ipim yabalı, çizmeli ve leylak ipimiz arkadaşlar. Beyaz bobinimiz de leylaktır. Dediğim gibi her zaman her videolarımda da söylüyorum zaten arkadaşlar. Ben bütün markaları kullanmaya çalışıyorum yani. <clears throat> Hepsinden de memnunum. Altın başan ipi biraz incedir ama yine onu da kullanıyorum arkadaşlar. Tabii örneğime yine başlamadan önce kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bir de bana destek olmak için de arkadaşlar paylaştığım videolarımı kendi sosyal hesaplarınızda da paylaşırsanız çok da memnun oluruz. Zil tuşunu da aktif yaparsanız paylaştığım bütün videolardan haberdar olursunuz. Şimdiden izleyeceğiniz için çok ama çok teşekkür ediyoruz. Ve Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir yuva yaptım arkadaşlar. Pırpır yaptım. Şimdi şuradaki dağları yapalım. Bu dağlar ne kadar oluyor? Şimdi şöyle bir zürafa yapalım arkadaşlar. Şimdi tabii ki yeni öğrenen arkadaşlarımız için çok önemlidir bu şeyler. Şöyle bir zürafa yaptık. Şöyle bir geri dönüyoruz arkadaşlar. Şu ortaya batıyoruz. 1, 2. Şöyle sıkıştırıyoruz. Geri aynı diğer zürafaya batıyoruz. 1, 2. Evet arkadaşlar. İnşallah düzgün anlatabiliyorum ve düzgün de görebiliyorsunuzdur. Yine bir daha zürafaya batalım. 1, 2. Evet arkadaşlar, bundan kaç aralarına kadar yapmışım? 4 tane yapmışım arkadaşlar. 4 tane hemen yapalım. Hani yavaş gidiyorum ki hani yeni öğrenen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız varsa daha çok şey yapsınlar diye.
Aynı işlemi 4 kere 3, üçüncü yapıyoruz arkadaşlar. Hep iki düğüm. Hep iki düğüm bunlar da yapıyorum ben. <clears throat> 3, bir tane daha yapalım. Evet, 4 tane oldu arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim. İğne oyasının yapılışı da çok zevkli. Görüntüsü de çok güzel oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum ya ben çok sevdiğimden ya da bilmiyorum. Şimdi ne yapacağız? Şu yuvayı yapacağız arkadaşlar. Bir adet zürafamızı atlıyoruz. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Yakınlaştırayım biraz daha. Şimdi görebiliyor. Şu bir zürafayı atlıyoruz arkadaşlar. Diğer zürafaya batıyoruz. Yine aynı 1, 2. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tam yapıyordum. Elektrikler gitti. Şimdi geldi. Yeniden devam edelim. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, yuva yapıyorduk. Yuvamızı yaptık arkadaşlar ve geri dönüyoruz. Yine yuvamızın içine batıyoruz. Bir kere. Şimdi şuraya 4 tane pırpır yapalım içine arkadaşlar. İlk defa burada elektriklerimiz gitti. 3 yaptık arkadaşlar. Şöyle 4. Evet, 4 tane pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyoruz. Şu zürafaya batıyoruz. 1, 2. Yine diğer zürafaya batıyoruz. Geri gidiyoruz. Kim görebiliyor muyum ben şöyle? Görünüyordur inşallah arkadaşlar şu şekilde.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4 tane yaptım. Şimdi geri bir de yuvayı göstereyim. Diğerlerini tamamlayayım. Geleceğim arkadaşlar. Yuvamızı yaptık. Şimdi birazcık daha kısaltıp küçültelim arkadaşlar. Biraz büyük oldu. Şimdi 4 tane içine yapalım pırpırlarımızı. Evet, 4 tane. Şurayı da tamamlayayım arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yeşilleri bitirdim. Yeşil ipimi. Şöyle bakabilirsiniz. Beyaz ipimi de taktım ve geldim arkadaşlar. Şimdi buradaki isim olarak ne diyor? Dut olarak diyorlardı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Ben o kadar oyaların isimlerini bilmiyorum. Yapıyorum ama isimlerini aklımda tutamıyorum. Dut oyası sanki diyorlardı. Evet, şimdi bir tane pırpırımıza iğnemizi taktım. Şimdi ikinci pırpırımızda ya da bir zürafa yapalım arkadaşlar hemen. Çok büyük değil, çok da küçük değil arkadaşlar. Bu şekil. Bakın bu şekilde. Ve geri gidelim.
Evet. Şimdi bir adet pırpır yapalım. Bir daha yapalım arkadaşlar. Şimdi ipimizi geri atalım. Bunlarda bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın yaptım. Geri batıyorum. Evet arkadaşlar. Bir aynı yere yine bir daha batıyoruz. Yine aynen ipimizi geri atıyoruz. Pardon, üzüm salkımı, dut diyorum ben de, üzüm salkımı. Dutlar biraz daha küçük oluyordu arkadaşlar, tamam. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. İsterseniz bunu şöyle dörtlü, ben iki tanesini de yaptım arkadaşlar. Şöyle üçlü olanı da yaptım, dörtlü olanı da yaptım. Hangisini tercih ederseniz, yani daha büyük isterseniz daha büyük yapabilirsiniz. İkisini de gösterdim ama ben üçlüsünü yapacağım. Şimdi buraya 3 tane battık arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim. Evet. Buraya da bir adet pırpır yapalım. Aşağı inelim. Evet arkadaşlar. Buraya da bir adet pırpır yapalım. Şimdi şu üçüncü pırpıra batıyoruz arkadaşlar. Yine tek düğüm. Ben tek düğüm atıyorum arkadaşlar. Hani siz tercih size ait. Şöyle. Dördüncü pırpıra da batıyoruz. Şimdi geri dönelim arkadaşlar.
İki tane pırpır yapalım. Aynı işlemi burada da devam ettirelim. İki tane yaptık. Şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Bir, yine aynı bir pırpır daha yapalım. Şimdi geri gitsin ipimiz. Evet arkadaşlar. Buraya da 3 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Üçüncü yere. Ama tabi dediğim gibi 4 de yapabilirsiniz, 5 de yapabilirsiniz. Size bağlı bir şey. Ben hem 4'ü hem 3'ü gösterdim size arkadaşlar. Bu burada. Hani nasıl durduğuna dair. Bu dörtlü, bu dörtlü, bu üçlü. Bakın 1, 2, 3. Bu da 1, 2, 3, 4. Ama ben üçlüyü gösteriyorum şimdi size. Arkadaşlar aşağı inelim. Evet arkadaşlar, bu bu şekilde oldu üçlüsü de. Şimdi burada ipimizi keselim. Evet, şöyle üçlü yaptık arkadaşlar. Şimdi diğer ipimi taktım. Aynı işlemi geri yapıyoruz burada. Bu sefer bunu da dörtlü yapalım arkadaşlar. Bundan mutfak havlusu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel duruyor, onu size söyleyeyim. Tülbent oyası da güzel duruyor. Bunları tabii ki çok böyle biraz daha büyüterek, yani 4-5 tane de dal yapabiliyorsunuz bunlardan. Büyük havlulara da yapılabiliyor. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar.
Ya o zamanlar yaptıklarımın modellerini, şeylerini, videolarını çekmiş olsaydım çok güzel olacaktı ama o zamanlar tabii YouTube kanalımız yoktu. Biz de çekemedik. Evet arkadaşlar, 4 tane yaptık. Bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapalım. <clears throat> Aynı işlem devam edecek arkadaşlar. Ben bunları bitireyim, geleyim. Çok fazla videomuz uzamasın. Evet arkadaşlar, benim iğne oyam bitti. Örneğim bitti işte arkadaşlar. Şunları ayrı ayrı yaptım arkadaşlar. Bu üçlü, bunu dörtlü yaptım. Bu da üçlü. Bu şekilde. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Pardon, şunu şey yapmışım. Ütülemeden gösteriyorum ya. O yüzden tabii daha sonra ben bunları ütüleyeceğim. Ondan sonra videolarını geri ayrıyetten çekeceğim arkadaşlar inşallah. O zaman da daha net, daha şey görebilirsiniz. Bizi izleyeceğiniz için şimdiden teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.